Söyleyeyim, ben oyun oynamayı seven bir insanım. Ne bileyim, oyun oynarken sohbet edemem bazen, oyuna dalıyorum. Bu çok sıkıntı bir şey ya. Şöyle söyleyeyim. Bu arada ne diyeceğimi bile bilmiyorum şu an başlarken. <laughs> Yani arkadaşlar, YouTube'la bir süre uğraşmayacağım gibi bir şey yani. İlk video attıktan sonra ne bileyim 15-20, 15 demeyelim de hadi en fazla olsun 5 yayın sonra ikinci YouTube'a video gelebilir. YouTube'a yayın tekrarlarını atıyorum. Bu yayın tekrarı değil, bu video yayın tekrarı değil. Onu öncelikle söyleyeyim. Bu mesela böyle videolarda gelebilir. İllahi Roblox değil, CSGO ne bileyim, config deneriz, ne bileyim uçmalı zıplamalı haritalar falan deneyebiliriz yani.
Zula oynayabiliriz videolarda. Yani böyle videoları ilk kez yapıyorum. Ne hayatımda ne öğrenmek istiyorsanız yayınlarıma gelip bana açıkça söyleyebilirsiniz. Küfür etmeyi fazla sevmeyen bir insanım ama küfür etmeyi de şöyle başladım, anlatayım. 2-3 yıl önce kadar zaten CSGO daha yeni yeni, yeni yeni derken hileler vardı o sıra ama o kadar çok değildi. Şimdi daha çok. 2-3 yıl önce mesela Mevlana artışı vardı, bayağı bir artışı vardı. Sunuculara falan giremiyorduk yani 2 milyon oyuncu vardı CSGO oynayan, 2 milyon. Şu an herhalde 900 ya da 800 bin kişi falan yani. İstatistiklere bakarak konuşuyorum. Söyleyemedim ama bu arada ölmüşüz ya. <laughs> Çok kötü bir şey. Bunu bir yakalayabilsem. Oradan da gir sıkıştır. Hoppala. Onu yakala. Ben buradan giderim. <laughs> Hop. Tamam, bu da gitti. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayatımdan öğrenmek istiyorsanız açık açık yorumlara da yazabilirsiniz ya da yayınlarıma katılıp da söyleyebilirsiniz. Adım Berkay, soyadım Alkan, Sakarya'da yaşıyorum. Şöyle yorumlar da alabilirim. Abi sen, abi demeyelim de kanki sen yüzünü niye göstermiyorsun filan yorumlar gelirse şöyle cevabım var arkadaşlar. Beni Sakarya'da büyük olasılıkla herkes tanıyor diye biliyorum. Ne bileyim Serdivan tarafı olsun, şey tarafı olsun, Kaynarca, ne bileyim köyleri olsun. Beni herkes tanıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim de tanımayan vardır. Şöyle söyleyeyim, ben bayağı okul değiştirdim. Hem köyde okudum, hem de ilçede okudum, hem de ilde okudum. Yani okul çok değiştirdim. Oradan tanıyanlar olur. Yani çocuklar olarak söylüyorum. Büyüklere söylemiyorum. Yani şu an kim kaldı ya? Oyun bitmedi mi? Nasıl bir şey bu ya?
Yani yüzümü göstermemin nedeni şöyle arkadaşlar. Öğretmenlerim falan izliyor. Öğretmenlerim yayınlarıma bazen katılıyormuş. Geçen gün matematik hocası benimle konuştu. Berkay, tam da Zula oynuyordum. Küfür etmişim galiba yayınımda. Hoca da Berkay sen çok küfür ediyorsun. <laughs> Hocam sen de yanlış yayınlara gelmişsin ya. Evet, şimdi annem geldi, gider misin filan dedi. <laughs> Annemi de tanıştıracağım arkadaşlar. Yayınlara bazen geliyor. Hiç şöyle yapmam mesela anneme. Annem arkamda destek oluyor zaten. Mesela eğer ünlü olursan annelerini bazen ünlüler falan göstermiyor. Ben ünlü değil de böyle tanınmış bir yayıncı ya da YouTuber ya da ne dersiniz? Yani şu anki dilinizde ne dersiniz işte yani göstereceğim arkadaşlar. Annem bazen yayınlarıma geliyor derken kızı öldürdüm. Game over. Öğretmenlerim falan geliyormuş yayına, onları öğrendim. Yüzümü göstermemin nedeni bu değil tabii ki de. Yani kanki şöyle söyleyeyim. Telefon numaramı geçen günler bulmuşlar. Sınıf arkadaşlarımdan almışlar, tamam mı bunlar? Oha sen gerçekten bu musun? Yoksa yayıncı mısın? Berkay abi sen gerçekten bu musun? 2-3 kişi yazan var arkadaşlar bana şu an. Telefon numaramı değiştirmedim ama onları söyledim. Yayarsanız telefon numaramı dava açacağım gibi bir şey söyledim. 3 kişi de var şu an telefon numara. Yok abi ben paylaşmam diyen oldu. Tamam abi ben de paylaşmam dediler. İşte öyle gidiyor hayat. Yani ne bileyim. <laughs> Ben arkadaşlar yüzümü göstermeden ilkten tanınmış bir yayıncı, sonra yüzümü gösteririm herhalde diye düşünüyorum. Yüzümü merak edenler varsa abi sen nasıl bir şeysin seni merak ediyorum diyen insanlar varsa aşağıda TikTok hesabım var. Orada açık açık yüzüm gözüküyor. Yüzüm. Oradan bakabilirsiniz, yüzüm gözüküyor yani. Bu arada oradaki saçım uzundu. Şu an saçım kısa. Saçım uzun derken yeni yeni orada uzamaya başlamıştı. Atık kulağıma kadar geliyordu saçım ya. Kestirdim. <laughs> Aynı böyle oldu. Aga be.
YouTube'a arada bir video atacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim de. Hangi takımlısın diyen olursa şöyle cevap veririm. Beşiktaşlıyım, onu söyleyeyim ilk önce. Genelde şöyle şey yapmam. Ben sizi yendim, siz bizi yendiniz falan. Öyle muhatap yapmam. Ben çok takip etmem zaten. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ı şöyle tanıdım. 3 yıl önce kadar sevdiğim futbolcular iki kişi Beşiktaş'taydı. Şöyle söyleyeyim. Talisca ve Quaresma tabii ki. <laughs> Yani yılda bir iki kere mesela şöyle söyleyeyim. Ben çok futbolcuları takip etmem ya da maçları arada bir izleyen bir insanım. Eğer görürsem Beşiktaş maçlarını izlerim. Ne bileyim başka maçlar olsun mesela Galatasaray Fenerbahçe karşı olsun. Canım isterse izlerim, canım istemezse izlemem. Böyle bir kişiliğe sahibim. Çok takip böyle şey değilim mesela benim sınıfta bir arkadaşım var. Sizlerin de böyle bir arkadaşı vardır büyük ihtimalle. Söylüyorum arkadaşlar. Bu futbolcuların bütün isimlerini, bütün forma giydiklerinin ismini, ne bileyim takımlarını her detayına kadar biliyorlar ama ben sadece Beşiktaş'ta eski oyuncuları ve yeni oyuncuları da artık takip etmeye başladım yani bazen görüyorum. İşte arada bir şunu alamadım ben bu arada. İnşallah yukarı gelmez. Maç bitsin diye bakıyorum şu an, fazla konuşmak da istemiyorum derken. <laughs> Aa, bu buraya değilmiş, pardon. Buraymış. Silah buldum. Aa, mermisi yokmuş ya. Tüh.
Şu an daldım yine ama olsun. Dur. Şu beyaz şeyi alalım. Piggy geliyor. Koş. Orada yeşil şeyi gördüm ama açtılar mı? Aldılar mı? Almamışlar. Almaya gidelim. Herhalde yukarıda görmüşümdür diye tahmin ediyorum. Erken arkamda bu ya. Hala arkamda. Oha, fake'e bak. <laughs> Burada başka bir şey var mı diye bakıyorum ama. Aha, mavi anahtar buldum derken açılmıştı orası. Ben bir şey unuttum ama bulamadım ya. Bir yerde gördüm o yeşil şeyi ama. Allah Allah, nerede gördüm acaba? Şu an silahlar var burada ama. Kesin bir kişi aldı derken öldüm. Game over. Evet. Bu video böyle oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tabii ki ses montajı yapacağım bu videoda. Elimden ne kadar gelecek bilmiyorum ama montaj yapmaya başladım şu an. Bakalım, ne bileyim, yayına giriş ya da hızlandırma falan olabilir videoda. Bunları şöyle nedenini yaptığımı söyleyeyim. Bu videoları mesela 12 dakikalık bir video yaptığımda kısaltmalar yaparsam en az 10 dakikaya düşüyor. Hızlandırma da yaparsam 9 dakikaya düşüyor arkadaşlar. Nedenim bu. Hemen bitsin ve daha keyifli oluyor yani izlemesi. Görüşürüz arkadaşlar.